A K P'ye yakın iki vakıf Amerika Birleşik Devletleri'nde kırk sekiz milyon dolar harcadı. Bu iki vakıf ülke gündemine birçok tartışmalı konuyla gelmişti. Peki bu para neye harcandı ve neden eleştiriliyor? Şimdi vakıflardan biri çocuk istismarı iddialarıyla gündeme gelen Ensar Vakfı, diğeri ise Bilal Erdoğan'ın vakıf meclisinde yer aldığı TÜRGEV. Birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde TURKEN Vakfı'nı kurdular. Ve bu vakıf bu parayı lobi faaliyetleri için harcadı. Bu veri Amerika Birleşik Devletleri'nde lobi faaliyetlerini izleyen kurum Open Secrets'e ait. A K P'nin harcadığı para ise şu. Ve yine Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği de lobi faaliyetleri için şu kadar harcadı. Buraya kadar tamam. Gelelim işin tartışmalı kısmına. Şimdi lobi faaliyetleri Amerika Birleşik Devletleri'nde yasal, yani yasak değil. Ama para akışının şeffaf olması gerekiyor. Bunu eski Büyükelçi Namık Tan'a sorduk. Diyor ki bu paraları aktarmak hassasiyet ister, sonuçlar ülkeyi de bağlar. Tabii TURKEN Vakfı'na da sorduk ama paranın neden ve nasıl harcandığı ile ilgili sorumuza yanıt vermedi. Bu arada Türkiye'de vakıflara yapılan bağışların tamamının kamuoyuyla paylaşılması zorunlu değil. Durum bu. Daha fazla ayrıntıyı Deutsche Welle Türkçe'nin internet sayfasından okuyabilirsin.